Abdullah Özdoğan'la müthiş güzel bir sohbet ettik. Güzel bir iş konuştuk ve Allah nasip ederse zannediyorum seneye bu yıl 1000 kişinin çalışmış olduğu müthiş bir iş yapmış olacağız. Güzellik merkezleri yandı vallahi. <laughs> Acayip bir projeyle geliyoruz. Müthiş. Yani ortalığı karıştıracağız. Her şey güzel olsun efendim. Türkiye'de artık güzellik merkezi işine şahsımda giriyorum efendim. <laughs> Çok yakında bayilikleri vermeye başlıyorum. Haberiniz olsun. <laughs> Yandılar bunlar, yandılar. Evet. <laughs> Her şey güzel olsun vallahi billahi. Rızkınız şansınız bol olsun herkesin.